Yıllardır kadınlar olarak erkek adalet tarafından mahkum edilmiş kadınlar için mücadele veriyoruz ve Çilem e, bunun bunda bizim için bir sınır değil, aslında bir ivme kazandıran bir mücadele hattıydı. Bu daha başlangıç, gerçekten mücadeleye devam etmek için bizim için mükemmel bir araç olacak. E, Çilem'in dediği gibi kirpiklerimiz hiçbir zaman yere düşmedi. Bundan sonra göğe daha bir dirençle bakmaya devam edecek. Bundan sonra kadınlar ne mahkumiyete ne de onların bize dayattığı şeylere e, durup gülümseyecek değiliz. Bundan sonra daha büyük dirençle karşı durmaya devam edeceğiz. Korksunlar bizden.
Öz savunma haktır. Hayatımıza müdahale eden herkese karşı nasıl giyineceğimizi, nasıl yürüyeceğimizi, kahkaha atıp atmayacağımızı, kaç çocuk doğuracağımızı, boşanıp boşanmayacağımızı, yarım kadınlığımızı sorgulayanlara karşı öz savunma haktır.
Öz savunma haktır! Kadınlar öz savunmaya!
Dün Çilem'in çıktığı saatlerde Şebnem hocamız, bir insan hakları savunucusu olan Şebnem Korur Fincancı, Özgür Gündem'de nöbetçi editörlük yaptığı için tutuklandı. Şebnem hocamızı da cezaevinden çıkarana kadar mücadele edeceğiz. Şebnem hocamız da yetmez. Çilem'le beraber öz savunma hakkını kullanan Yasemin'i, Nevin'i ve diğer kadınları da almak istiyoruz. Özgürlüğümüzü istiyoruz. Yaşamımıza sahip çıkıyoruz. Bu hayat bizim. Senin mi sandın?
Kefalet yetmez, beraat istiyoruz. Erkekliği yık yık. Olmadı bir daha. Haydi şimdi. Erkekliği yık yık. Olmadı bir daha. Haydi şimdi. İktidarı yık yık. Olmadı bir daha. Haydi şimdi. İktidarı yık yık.
Çilem İstanbul'a da gel, seni bekliyoruz.
Bu hayat bizim. Senin mi sandın? Bu hayat bizim. Senin mi sandın? Bu hayat bizim. Senin mi sandın? Bu hayat bizim. Senin mi sandın?